1 vs 5 bir senaryoyla sizlerleyim. Şu an sadece yapmam gereken birkaç kill çıkarmak. Biraz fake olsun diye TP atıyorum çünkü üzerime doğru koştuklarını duyuyorum B tarafından. Ve TP attığım yerden bir pick daha alıp rakibi azaltmak istiyorum. Bakın burada şarjör değiştirme sesini side'a doğru verip arkaya TP atıyorum. Eğer oyuncular yakın mesafede değilse bu TP'yi fark etmiyor. Hatta tam tersine benim side'a doğru koşup daha da short'a doğru attığımı düşündürtmek için böyle bir TP atıyorum ve yiyorlar da. Bu noktada sağıma smoke flash attım. Çünkü Cypher orada olabilir, emin değilim. Şüpheliyim. Bunun sebebi de 4 oyuncu da beni kovalıyordu. 5. de illa gelmiştir. Bir smoke'um daha var. Bunu riske atacağım. Bombayı kurduktan sonra atacağım. Çünkü arkamdaysa eğer bu adam, ben bu smoke'un içinde düşük canlı iş yapabilirim. En azından smoke'un içine girmek gibi bir hata yaparsa, ki yapabilir çünkü bu kadar hızlı smoke'a girmemi tahmin etmez. 30 canlı yapabileceğim en iyi senaryo olur ki o da bunu yapıyor. Özellikle smoke'u bakın beklettim. Canınız az olsa da özgüveniniz ve sinsiliğiniz tam olsun. Bu arada aboneler özel 2 kişiye 925 VP çekilişi yapacağım. Sadece yorum atmanız yeterli ve abone değilseniz tam olarak şu an abone olmanız yeterli. Teşekkür ederim. Rakibini A side ele geçirdiği bizim ise retake atmamız gereken senaryo. Bombaya basıldığı anda farkındaysanız default'a bir molly atıyorum ve flash'la da süslüyorum. O molly'den sonra Viper oradan kaçmak zorunda. Üstüne bir de flash atarsanız adam ne sizi vurabilir ne de herhangi bir etki yaratabilir. Burada smoke ihtiyacımız olduğu için duvarımı smoke gibi kullanıyorum ve bu sayede takımdaki oyuncu çözebiliyor. Ben de rakibi birazcık tutmak adına hem molly hem flash peek atıyorum. Böyle durumlarda rakip size ateş ederken birdenbire suratlarına flash atarsanız herhangi bir dodge'lama gibi bir olasılıkları olmuyor ve sizin için çok free kill'ler oluyor. Ama buradaki en kritik nokta aslında wall'u açmak oluyor. Çünkü wall'u açtığınız anda adamlar çözülüp çözülmediğine emin olmadığı için trap'e giriyor ve direkt ateş etmeye başlıyor. Rakibi her zaman trap'e sokmak önemli. Güzel belayla taçlandırdık. Hop, Gamepower ekipmanları arıyorsanız ve indirim de isterseniz ince hesap sponsoruyla Gamepower ürünlerinde combatry kodunu kullanarak %10 indirim alabiliyorsunuz. Açıklama kısmındaki linkten bütün ürünlere ulaşabilirsiniz ve tercihiniz varsa indirimli olarak alabilirsiniz. Şimdi izleyeceğiniz klip tamamen timing olayıyla alakalı. Nasıl timing atacağınızdan net bir şekilde bahsedeceğim. Rakip B'ye geldiği için tam girişlerine bomba atıyorum. Hasar vermek ve tutmak adına. Peşinden bu otomatıma kaos çıkartıyorum. Bakın Phoenix ultisini kullandı. Şu an gözüm radarda hem tarette hem de Phoenix'in ultisinin bitmesinde. Phoenix ultisi vurulduğu anda orada smoke da olduğu için Phoenix'in aslında kontrol ettiği yere atladım. Her ne kadar ses yaparak atlasam da emin olun bu kaosta o ses fark edilmiyor. İnsanlar oraya atladığınızı düşünmüyor. Çünkü Phoenix'in ultisi orayı normalde kontrol etti ve kimsenin olmadığını görmüştü. Böyle timingleri atmaktan kaçınmayın. Deneyin. Denemezseniz çünkü doğruyu yanlışı ya da o noktayı tutturamıyorsunuz. İsterseniz roundunuzu kaybetmenize sebep olsun. Önemli değil. Oyununuzu geliştikten sonra hiçbir önemi yok. Fracture'da Viper oynuyoruz ve A'ya giriyoruz. Ben wall'umu Sand'i ve City'yi kapatmak için atıyorum burada. Duvarımı açıp üstlerine molly atıyorum ki hızlı gelemesinler diye. Bir tık böyle yavaşlattığımız için Spike rahat bir şekilde kurabileceğiz. Üst kata çıkıyorum arkadaşlar. Üst katta chilliyorum. Beni bilmediklerini düşünüyorum çünkü. Hani bu kadar hızlı side'a girip de birinin üst katta burada eğileceğini beklemezler. Şansa da mermi geliyor ama ben random geldiğini düşünüyorum hala.
Burada trap var. Bakın radarda trap'i göreceksiniz. Bu trap'in kontağına oyuncu bekliyorum. Fakat Sage slow attığı için Sage'in çok free kill olduğunu fark edip pick'leyi vurmak istiyorum. Peşinden trap kontağına biri daha ölünce round'u tertemiz bir şekilde alıyoruz. Basit bir klip gibi görünebilir ama burada anlatmak istediğim detay, bazen bir yere girerken spike'ı kurmak açısından zaman kazanmak adına yeteneklerinizi erken safhada harcamanız ve sonrasında da takımınızdan herhangi bir oyuncunun yeteneğine aynı anda oynamanız rakibin direkt karşılık verememesine sebep oluyor.
Helal. Yeah. Alsana ya. Geldim.
Örnek veriyorum, Cypher trap'ine herkesin hazır bir şekilde peeklemesi gibi. Böylelikle rakip karşısında birdenbire 2-3 oyuncunun peeklediğini görüyor ve hiçbir şey yapamıyor. A side'e girmeye çalışıyoruz <laughs> arkadaşlar.
Nereye kurdurttu mu bombayı?
Çok garip bir senaryo. Ben burada fake smoke açıp en önden direkt ortamı açmak istiyorum birazcık. O yüzden smoke'umu orada geri çekiyorum.
Burada kamera var.
Kankuş'a spike'ı kurduruyoruz. İğneyi çıkarmak için geri çıkıyorum ve iki tane yıldızım var. Önce birini smoke atacakmışım gibi yapıyorum ama sonradan vazgeçiyorum. Bu arada ultim var. Ben zaman kazanmak için burada ultimi de kullanabilirmişim.
Sanki rampa geliyor.
Onu sonradan fark ettim.
Rampa geliyor.
Side'a bir tane stun'ım bıraktım ve Gekko'muz molly attı.
Geliyorum yanına. Molly at.
Molly sayesinde spike çözülmeyeceği için bir ekstra hamle yapmamıza gerek yok şu ana kadar.
Çözemez.
Sonrasında üzerimize push bekleyeceğiz. Hop, bir tane push geldi.
Fake.
Bir oyuncu çözmeye başladığı gibi direkt olarak çekmemi attım ve şu anda çözemediğini biliyoruz.
Omen Heaven'da olabilir.
Üstüne bir yıldız daha bıraktım.
Tamam, Heaven'a bakacağım ben.
Bunu da sersemletmek için bıraktım. Az sonra Omen smoke bitecek, bunu biliyoruz.
Çözemez.
Omen'ı vurduk. Tekrar bir oyuncu çözmeye çalıştı. Ben de stun'ımı kullandım. Geriye zaten sadece zaman oynamak kaldı. Double peek bilerek atmadım. Astra oynuyorum. Hani zaten süreyi hemen hemen tükettim, yok ettim.
Helal.
Adamın pek fazla kazanma şansı kalmayacak. Özellikle Astra gibi ajanlar oynuyorsanız ve Spike'ı kaldıysanız çok fazla fight'a girmeyin.
Oğlum bu çok iyiydi lan.
Çünkü sizin yetenekleriniz biliyorsunuz çok işe yarıyor. Çok işe yarıyor Spike esnasında. 2 vs 1 senaryo. Gekko'nun ultisi var. Bana soracak olursanız ufak ufak bu arada arıyorum. Arkadaşlar ince peeklerle bakın. Rakibin peekleyebileceği noktalara cross koyarak peekliyorum ki yakalamak için. Bu arada bu peek tarzı bayağı iyi, aklınızda bulunsun. Bana sorarsanız Gekko'nun ulti kullanması gerekiyor bu arada. Ama burada kullanmamayı tercih ediyor. Timing attım. Yani bana öyle bir cross koymuyorlar ki timing atma olasılığım çıktı. Ve burada da bakın Jett'in saçını gördüm. Süre azaldığı için de üzerine klasikle gidip jump shot atmaya çalışıyorum. Yoksa etrafında dönecek, onu vuramayacağım. O jump shot da tutuyor ve evet, round'u alıyoruz. Açık söyleyeceğim. Burada birine shoulder peek atıp benim infomu alıp sonrasında direkt Gekko ultisiyle bitirmeleri gerekiyordu. Çok net round olacaktı onlar için. Fracture'dayız ve B side'e girmeye çalışıyoruz fakat giremiyoruz. Burada bir ekstra çıkmam gerekiyor. Çünkü side'e bomba vesaire kuracağız. Ve hatta 4'e 2 kalıyoruz. Killjoy'da judge olduğunu gördük bu arada. Ekstralarını tutuyor. Yani ya biraz yapmamaları gereken hatalar yaptılar ama sorun değil. Eğer de silah alma olasılığım var. Killjoy'un yeri belli. Judge olduğu da belli.
Altı mermi.
Cypher belli değil. Şöyle bir detay var arkadaşlar.
Helal.
Eğer karşınızdaki bir oyuncu sizde fight'a girmiyorsa ve sürekli böyle ateş edip çıkır çıkır yapıyorsa bir oyuncuya baitliyor demektir. Ve ultimi de bu anladığım olayı belli etmemek için kullanmıyorum. Yüksek olasılıkla Cypher tam olarak solumda ya da sağımda pusuyor. Burada önce bundan şüphelendiğim için solumu kontrol ediyorum ve tık tutturuyorum. Hatırlarsanız Killjoy'un judge olduğunu biliyorum. O yüzden flash'tan sonra uzaklaşmaya çalışıyorum derken zaten o da üzerime zıplayarak geliyor ve tertemiz bir round oluyor. Dediğim detaya dikkat edin. Bir oyuncu çıkır çıkır yapa yapa size ateş ediyorsa farklı bir oyuncuya muhtemelen baitliyordur, yemliyordur. Ayık olun. Yemeyin. Solunuza sağınıza kesinlikle bakın böyle durumlarda.
Dikkat etmeniz gereken bir detay var. Hop, Killjoy'un site'de olduğunu gördüm. O yüzden kankuşumu spike kurmak için harcamıyorum. Direkt Killjoy'u yakalaması için harcıyorum. Yani bu durum Killjoy'un cross'unu bozacak ve biz de Killjoy'u rahat bir şekilde vurabileceğiz. Farkındaysanız Killjoy stun'ı yedi. Breach'i yapıştırdı. Bir kill ultim gelecek, bunu farkındayım. O yüzden kendimi böyle öldürtmeden kill aramaya çalışıyorum. Spike'da oyuncumuz daha gelmediği için peek vermiyorum. Onu side'a geçirmeden önce ölürsem iyice round zora girecek çünkü. Brimstone Spike'ı kurarken de zaman kazandırmak adına hemen flash'ımı attım. Ve adam yine rahat etsin diye de Q'mu kullanıyorum. Molly'mi de CT'deki oyuncular çıkmasın diye kullanıp suya peekleyeceğim arkadaşlar. Hani bu esnada bir timing yakalayacağım ve suya peekleme olasılığım olacak. Oradan da Breach'i yakaladım. Farkındaysanız ultim geldi. Ultiyle de bir oyuncu yakalamak var. Ama burada kesinlikle yakaladığım oyuncuya peeklemeyeceğim. Hepimiz biliyoruz ki takım arkadaşı onu illaki koruyordur. Onu da hallettikten sonra yakalanan oyuncuya geçebiliriz. Yine başlarını çok kesmeden güzel bir roundda sizlerleyim. Jett dash attı, duydunuz.
Three gate.
Flash atıp <laughs> onu oynayacaktım fakat ben de burada flash yediğim için otomatik olarak geri çıkıyorum.
Sakin guys. It's A, it's A, it's A. Only A.
Fakat Jett'in sıkıştığı yeri bildiğim için cross koymaya devam ediyorum.
Will be side.
Ki yakalıyoruz da.
Eco stay guys planting.
Evet, 4'e 2 kaldık, tertemiz.
Eco stay planting.
Short'un temizlenmesi gerekiyor. Ben o yüzden smoke'un bir arkasına bakacağım. O esnada bizim takımdakiler de rahat bir şekilde gelebilir.
They are revealing five, just wait for plants.
Rakip takım buraya one way attı ve benim de smoke TP'm olduğu için ben de side'ın içine smoke atıp içine TP atıyorum.
One main.
Adamlar benim smoke'un her yerinden peekleyebileceğimi düşünüyor olabilir.
Heaven.
Ve o yüzden radarda soru işareti görünene kadar, yani rakibin yeri görünene kadar peeklemedim.
Heaven dead, main, main last. Out, out, out.
Zaten spotlanınca da peekleyip vurmak daha kolay oluyor.
Nice. Helal kanka, çok güzel.
Hem bu şekilde crosslarını bozuyoruz hem de kafalarını fazlasıyla karıştırıyoruz. Aslında birazcık burada Jett'e dönüşmüş olabiliriz. Ama asıl nokta tamamen adamların kafalarını karıştırmak, crosslarını bozmak. Son klipte sizlerleyim. Buraya kadar izlediyseniz bir şu anda like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkür ederim. Rakip arttan geliyor ve kankuşumu attım. Bakın kankuşumu benim backside'dan attığımın farkındalar. Ve kankuş patladı yetmezmiş gibi. Ben de hazır orada patlamışken kimse yokken direkt yer değiştiriyorum. Kendim main'e doğru atıyorum. Bunun amacı Astra backside'da, Gekko backside'da. Main tarafında kimse yok hissiyatı vermek. O esnada da Killjoy bakın smoke'tan çıktı. Çünkü burada beklemiyordu beni. Ben burada full bekleyebilirim. Ya da spike kurmaya başladığı zaman timingle çıkabilirim. Ve timingle çıkmayı tercih ediyorum. Burada şöyle bir detay var. Çıkmamak daha doğru bir hareketti. Hem Jett'i hem de Killjoy'u radardan göreceksiniz. İkisinin de yaklaşmasını beklemek ve o esnada oynamak daha mantıklı olabilirdi. Ama sanırsam ben smoke biteceğini hissettiğim için çıkmak zorunda kaldım ve Jett'i vurduktan sonra da tekrardan izletiyorum burayı, smoke bitiyor farkındaysanız. Tatlı bir bölümün daha sonuna geldik. Arkadaşlar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim buraya kadar. Umarım faydalı olmuştur, güzel olmuştur. Daha böyle detaylı ne kadar anlatabilirim bilmiyorum. Eğer böyle eleştirileriniz ya da yorumlarınız varsa lütfen yazın. En ince ayrıntısına kadar bahsetmem gerekiyor mu? Bazen kaçırıyorum o noktaları. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.